Sevgili sanatsever müzik dostları, sevgili Ramiller, Eyüp Sultan Belediyesi, Rami Korusu ve Mustafa abinin öğrencilerin ortaklaşa düzenlemiş olduğu efsane gitarist Tantana Mustafa abimizin vefa konserine hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sevgili dostlar, öncelikle mahallemize özel ilgisi olduğunu düşündüğümüz, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Eyüp Sultan Belediye Başkanımıza, bütün çalışanlarına, yardımcılarına, ekibine sonsuz teşekkür ediyoruz. Sevgili başkanım, seni seviyoruz. Sanatın ve sanatçının ve sporcunun dostu başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bir şey söylemek istiyorum. Ben her pazar günü bu yan taraftaki Rami Spor Kulübü'nün sahasına gidiyorum. Yüzlerce çocuk civciv gibi orada top oynuyorlar. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Lütfen siz de gidin. Yüzlerce çocuk. O yüzden mahallemiz gerçekten İstanbul'un en özel mahallelerinden bir tanesi. Bunun kıymetini bilelim sevgili dostlar. Sevgili dostlar, Sayın Mustafa abimiz bundan 50 yıl, 60 yıl önce kainatın tek ortak dili olan müziği mahallemizde temellerini attı, mayasını yaptı ve oradan beslenen çocuklar bugün Rami Sant grubu kuruldu. O Mustafa abinin öğrencilerinin daha da öğrencisi. Hepsi Mustafa abinin öğrencisi, hepsi Rami'nin çocukları. Bu müziği mahallemize tanıştıran, bizi müzikle tanıştıran Mustafa abiye çok teşekkür ederiz. Zaten bu konserin adı da Vefa Konseri. Mustafa abimize mahalleli arkadaşlar olarak toplandık. Dedik ki Mustafa abimize bir vefa borcumuz var mahalleli olarak. Onu borcumuzu ödeyelim. Sağ olsun, var olsun. Yine bizim çok eskiden bir tane abimiz vardı. Allah rahmet etsin. Nuri abimiz, yüzyılın bestekarı. İnşallah başkanımız bize yine böyle destek verecek. Biz yine Nuri amcanın çok güzel bir konserini yapacağız. Sevgili dostlar, Rami Korosu sadece bir koro değildir. Bizim niyetimiz ev hanımlarına, esnafımıza, emeklimize Türk müziğini sevdirmek, şarkı söylemesini özendirmek, mahalle kültürüne, en önemlisi mahalle kültürüne bir katkı sağlamak. Sevgili dostlar, mahalle kültürü görüyorsunuz artık bitmek üzere. Bu tür varyasyonlarla, bu tür etkinliklerle mahalle kültürüne destek olmaya çalışıyoruz. 23 Nisan yapıyoruz, aşure yapıyoruz. Ya sevgili dostlar, İdrelez bile yapıyoruz yani. Bütün arkadaşlarımız, dostlarımız gelsin diye. Ben lafı daha uzatmayacağım. Bizim çok sevgili belediye başkanımız Sayın Deniz Köken abime, benim abimdir. Onu selamlama konuşması için sahneye davet ediyorum. Buyurun sevgili başkanım.
Evet sevgili dostlar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bu güzel mahallemiz biliyorsunuz. Kulübü bile 98 yaşına geldi. O yüzden çok kadim bir mahalle. O yüzden de diğer etkinliklerle beraber bu mahallenin ve diğer Eyüp Sultan'ın diğer mahallelerinde bu tür şeyleri ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ayakta tutmaya çalışıyoruz. Burada da Yusuf daha önce böyle bir koro işimiz var deyince başladık. Onun böyle alttan alttan yavaş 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 derken Yusuf içimize kadar girdi koroyla beraber. Ama gel gör ki ortaya güzel şeyler çıkıyor. Şimdi dijital çağ diyoruz, her şeye kolay ulaşıyoruz vesaire diyoruz ama kendimizi aslında dijitale de hapsettiriyoruz, kullandırıyoruz. Arkadaşlar şu anda bu sanatın manueli daha iyidir. Dijitalden bulduklarınızla değil, manuel ürettikleriniz daha iyidir. O yüzden bu kursları, bu koroları, bu enstrüman kurslarını, yan tarafa açtığımız kursları ihmal etmeyin. Onların hepsine gelin. Gelecekte çok daha fazla pişmanlık duyarız. Bu sanatları elden ele bizden sonrakilere de ulaştırmamız lazım. Nasıl ki sizler aldınız, bizden sonra ulaşması lazım. Aksi takdirde herkes odasına hapsolup kendi telefondan ürettiği müzikleri, yapay müzikleri, yapay zeka, yapay müzik derken kendimizi bir yerlere kilitliyoruz. Farkında değiliz. Hürriyetimizi, özgürlüğümüzü veriyoruz aslında teknolojiye. Verelim mi vermeyelim mi konusu, teknolojiyi nasıl kullanacağımız konusunda hala daha bir karar veremedik. Bunda da bir sorunumuz var. O yüzden ben bu tür organizasyonlara saygı duyuyorum, destekliyorum. Kemer'de de Göktürk'te de bizim Alibeyköy bölgesinde de bu tür etkinliklerin yoğun bir şekilde olmasından yanayım. Ama gel gör ki şu anda Rami güzel bir örnek oluşturdu. Sizlerin yaptığı güzel örneği inşallah önümüzdeki süreçte başka mahallelerde yaşarız. Bu mahallenin genel kültürünü kuşaktan kuşağa aktaracak Ramilik. Biz gitsek de adı böyle kalacak buranın. O yüzden buralarda bir şeyler bırakıyor olmamız lazım. Yakın zaman diliminde işte birazcık burayı düzelttik. Şimdi öbür taraflarla beraber derken burası kıskanılacak bir yer haline gelmeye devam edecek. Birlikte yapacağız bu işleri. Ve kıskansınlar bizi, değil mi? Evet, kıskansınlar. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Uzun ömürler diliyoruz. Eser bırakanlara minnettarız. Birisinin elinden tutup ona bir enstrüman öğretmiş, bir şey öğretmişse hepsi için çok önemli. Keşke bizim de bir enstrüman çalabilme yeteneğimiz olsaydı. Yok, o kadar değil işte. Onun için bunlar güzel şeyler. Değerli arkadaşlar, hepinizi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum efendim.
Sevgili başkanım, bizim kendi aramızda Mustafa abimizin öğrencileri ve bizler Rami Korusu olarak bir hediye, bizi anımsaması için bir hediye vermek istedik Mustafa abimize. Buyurun kardeşim. Sevgili başkanım, siz verirseniz bizim Rami adına çok seviniriz.
Evet, buyur Mustafa abi. Baba hoş geldin. Yasemin kardeşim, madalyamız Gül ablamıza vereceğiz. Çünkü Mustafa abi Mustafa abi Gül ablamız. Sana da madalyayı vereceğiz ablacığım. Onu da Servet ablamız inşallah verecek. Evet.
Yasemin, madalya Gül abla.
Başkanım. Evet, çekiyoruz.
Mustafa abi sana çok teşekkür ederiz. Bizi müzikle tanıştırdın. Gül abla sen bize bile bakıyorsun maşallah.
Bana da madalya takıyor.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet. Servet ablamız da Sayın Belediye Başkanımıza bir çiçek versin. Bize her zaman desteği var gerçekten. Sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Rami'ye özel bir ilgisi olduğunu biliyoruz.
Başkanım.
Sevgili başkanım her şey için teşekkürler.
Buradayız. Buraya bakıyoruz. Tamam.
Mustafa abi öyle. Mustafa abi bir parçayı bizden beraber yapacak arkadaşlarla beraber. Şimdi Mustafa abinin öğrencilerinin öğrencileri.